Arkadaşlar, Ailemiz Bu Mutfağımız kanalına hoş geldiniz. Bugün yapacak olduğum pastanın adı kedi dilli çilek pastası. Pastayı fırına falan vermiyoruz. 5 dakikada hazırlıyoruz. Sadece buzdolabına koyuyoruz. Ondan sonra 1 saat sonra pastamız hazır oluyor. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İlk önce kedi dilini alıyoruz. Sütle ıslatıyoruz. Şekerli kısmı üste gelecek şekilde kabımıza yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, pastamızın alt tabanı bitti. Şimdi iç harcına geçeceğiz. Alt tabanında sadece şunu söylemek istiyorum. Şu aralarda boşluklar kalıyor. O boşluklara da böyle küçük küçük parçalar koyarsanız içine koyacak olduğumuz harcı da en alt tabana geçmez. Daha güzel olur kestiğiniz zaman. Daha düzgün bir düzeyi olur altında. Bunu söylemek istedim sadece. Şimdi iç harcına geçelim. İç harcı için gerekli olan malzemeleri söylüyorum. 400 gram krema, 300 gram yoğurt, 500 gram kvark ya da mascarpone, yarım bardak şeker, bir tane de yani iki tane de bundan krema sertleştiricisi koyacağım. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Şimdi şekerimizi ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi krema sertleştiricilerimizi de koyuyoruz. Kremalarımızı koyacağız ve çırpma işlemimize başlayacağız. Kremalarımız soğuk olsun lütfen. Soğuk olmazsa tutmaz. Buzdolabında olsun. Hatta bu kabınızı da eğer mümkünse onu da buzdolabında bekletin. Hepsi soğuk olsun. Çırpma işlemi daha güzel ve daha kolay oluyor. Şimdi başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar kremamız da bitti. İstediğimiz kıvam bu. Böyle. Bunu şimdi buzdolabına kaldırıyoruz.
Ve öbür işlemimize devam ediyoruz. Şimdiki aşamamızda kvarkımızı ilk başka bir kaba alıyoruz. Ya da mascarpone, Türkiye'de mascarpone kullanıyorlar. Ama ben baktım Türkiye'de de kvark diye geçiyor yani. Ondan sonra şimdi yoğurtlarımızı koyuyoruz. 2 küçük şeker kaşığı şeker atıyorum. Biraz tatlansın diye. Ve bunları birbirine karıştırıyorum. Böyle karıştırdık. Bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar buzdolabına koyduğumuz kremayı çıkartıyoruz ve yavaş yine içine boşaltıyoruz. Şimdi bunları böyle çok acele etmeden birbirine yediriyoruz. Her zaman bu iç harcının şekerine bakın. Eğer kendinize göre şeker ayarlamak isterseniz daha fazla veya daha az bir şeker oranı kullanabilirsiniz. Ben biraz daha fazla şekeri sevdiğim için biraz daha fazla koyuyorum. Şimdi bu hazır arkadaşlar. Şimdi pastamızın üstüne koyacağız. Şimdi koyuyoruz arkadaşlar.
Düzgün bir yüzey elde etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz de aynısını yapın. Şimdi bundan tam olarak düzeltelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düzgün bir yüzey elde ettim. Şimdi bunu yarım saatliğine buzdolabına koyacağım ve yarım saat buzdolabında biraz çekmesini ve bunun biraz donmasını bekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar çileklerimizi yıkadık ve robotumuza koyduk. Bunu şimdi püre haline getireceğiz. Püre haline getirdiğimiz çileklerimizi bir tencereye alıyoruz ve kaynatmaya başlıyoruz. Püre haline getirdiğimiz çileklerimizi bir tencereye aldık ve kaynamasını bekliyoruz. Kaynamak üzereyken de bu pasta jölemizi üstüne koyuyoruz. Ve tekrar karıştırıyoruz. Kaynayınca içine 3 yemek kaşığı şeker ekliyoruz. Şimdi buzdolabından çıkardığım pastamın üstüne çileklerimi koyacağım. Bakın arkadaşlar güzel bir şekilde donmuş. Bunu da biraz soğuttum. Çok sıcak yine koymadım.
Şimdi pastamız şu an hazır aslında. Sadece buzdolabına vereceğim ve sonra üzerine beyaz çikolata parçacıkları koyacağım. Yarım saat 45 dakika, isterseniz bir saatliğine buzdolabına koyun. Bu üzerindeki çilek biraz sertleşsin. Ondan sonra çikolatamızı koyalım üstüne. Bitti. Üstüne küçük parçacıklar koydum çikolatadan. Yanlarına da badem parçacıkları koydum. Afiyet olsun hepinize. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Teşekkürler.